Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Ben Utku ve bugün sizlere makro gibi oynatan texture pack'i göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza tekrardan karşınızdayım ve dediğim gibi bugün sizlere makro gibi oynatan texture pack'i göstereceğim. Hemen şöyle demirleri atıları toplayıp yandaki adama doğru ilerlemek istiyorum ben. Ve arkadaşlar bu arada bu videoyu sizlerden toplam 200 like bekliyorum arkadaşlar. Umarım atarsanız, cidden atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada adam yanımıza gelmiş bizim. Su doğru büyük ihtimal üstümüze atlayacak diyecektim, atladı bile. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar, adam bize dokunamıyor. Hep bunlar texture pack'in yüzünden. Hemen tekrar doğru şuraya arkadaş. Buna bir blok koyduk, yatağını kıramadık. Şimdi kırdık. Evet. Öldü sanırım dostum. Neyse ortaya gidelim ya. Bir elmas set falan çekelim. Arkadaşlar bu arada YouTuber tagını da alacağım inşallah. Şimdiden size haberini vereyim. Ve bir spoiler daha da vereyim. Eğer YouTuber tagını alırsam arkadaşlar onun videosunu da facecam ile birlikte çekeceğim. Nasip olursa inşallah. Yani haberiniz olsun, öyle bir planım var. Evet, zümrütleri topladık. Hemen bir gidip elmas set çekelim kendimize. Elmasları da alalım. O zaman size yavaştan texture pack'i tanıtmaya başlayayım ya. Arkadaşlar texture pack'in kılıçlarını görüyorsunuz zaten. Ve bu arada bize adam gidiyor. Düşer mi lan? Düşmedi. Neyse olsun, sıkıntı yok. Texture Pack'in kılıçları bu şekilde arkadaşlar. Çok küçük ve ince durduğu için sizlere gerçekten makro gibi oynatıyor arkadaşlar. Ve cidden pek benim aşırı ama aşırı çok hoşuma gitti. Ondan sonra blokları da yünleri de bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz parlak ve güzel duruyor gerçekten. Adam bize dokunamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hep bunlar Texture Pack'in sayesinde oluyor. Evet, arkamızdan da mavi geliyormuş. Neyse şunu bir içeyim hemen onu öldüreyim o zaman, nasıl fikir? Bizi şu an göremez. Gel bakalım dostum. Hop. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza tekrardan karşınızdayım. Az önce oyun cidden kısa sürdüğü için bir elle girmek istedim. Hemen şöyle tekrardan demirlerimizi toplayıp yandaki adama doğru gidelim bakalım. Bu arada blokların rengi çok güzel değil mi ya, baksanıza. Çok parlak ve tatlı duruyor gerçekten. Bu arada texture pack linkini de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, dokunamıyor adam. Bir saniye. Biraz dokundu. Hop. Öldü be, çok güzel. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun şifresi de makro olsun. Uzun <laughs> zamandır videolara şifre koymuyordum. Yorumlara makro yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada yatağımız kırıldı. Olsun, sıkıntı yok. Bence biz bu durumda oyunu kaybetmeyiz diye düşünüyorum bakalım. Bizi kıran arkadaşlar demiş. Onun base'i de şurada. Oraya mı gitsek? Hadi ortaya bakalım bir ya. Belki birisi falan gelmiştir. Evet, bizi kıran adamın base'i burası. İntikam vakti geldi. Evet, adamı kırdık güzel bir şekilde. Biraz hemen güçlenelim şöyle. Evet, merhaba. Hop. Şöyle bloğunu koyduk. Daha vuramadık. Çok güzel. Evet, son birisi de kalmış. Kendisi de izleyicimizmiş. Videoyu izliyorsa çok çok selamlar kendisine. Çektin mi? Hadi görüşürüz o zaman. Adamsın. Hop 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 hop. Geldik mi? Geldik. Zınk. Merhaba. Kırdım seni dostum. Hadi kendine bak, görüşürüz. Seviliyorsun. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun burası sonuna geldik. Cidden çok tatlı ve güzel bir video oldu. Dediğim gibi texture pack'in linkini de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Neyse, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。